Ya amına koyayım, 10 tane makine bir taşı çekemediler Ahmet abi. Bak. Pehlivan gibi amına koyayım hepsi ama bir boka yaradıkları yok. Mehmet Günel ne yapıyor orada?
Katılcı, katılcı. Gitsene.
Mehmet Günel ne yapıyor orada?
Gitsene. İn lan şundan.
Allah seni. Kepçeci değil mi o?
Kepçeci de adam yok, ne yapacağız?
Bak. 1, 2, 3, 4 tane makine var. Bir tane daha çağır Ahmet abi. Bir tane daha çağır abi.
Sen var abi.
Çağır abi çağır. Bir kepçe daha çağır abi. Eyvah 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 eyvah. Al bakalım, hadi bakalım. Asıl! Eyvah eyvah. Hadi oğlum.
Bu bana götürmeler lazım.
Hadi oğlum. Hah. Hah oluyor oluyor oluyor.
Zemin yok oğlum.
Oluyor oluyor oluyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa.
Zemin olsa Emirhan tek başına oraya dayadıydı da. Zemin yok, görmüyor musun? Kod farkı. Bir metre kod farkı var ama.
Çalışma hard ya. Ha? Hard çalışıyor adamlar ya. Mehmet Günel'in dur yanına gideyim de sen.
Sen ne yapıyorsun?
Bak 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 bak. Ha oğlum. Ha oğlum.
Durun oğlum, acele etmeyin.
Bak bak bak. Mehmet.
Mehmet dönene kadar amına koyayım.
Ahmet'i parçalayacaklar arada bak. Bak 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 Ahmet'i yıkacaklar şimdi bak. Ahmet! Düşme ha! <laughs> Emirhan ne yapıyorsun lan Emirhan? Emirhan sinirlendi ha.
Mehmet'e kızdı. Gerçi ilk başta Ahmet'e kızdılar. Benim orada ne işim var ki Ahmet oğlum, arkadan dayanıyor amına. Oğlum Mehmet. Emirhan'ın arkasına gezme oğlum.
<laughs> Ya bunlar herhalde bu işi başaramayacaklar Ahmet abi ha?
Ben çıkacağım.
Çık çık. Mafyayı çağıralım buraya. Mafyayı çağıralım. Ya, yok Ahmet'e bir şey diyeceğim ya.
Dur oğlum, elimde şey.
Ahmet'im düşme ha. Ha ha. Hele şükür be. Hele şükür be. Ay.
Yok düşme.
Yeter herhalde bu kadar ha.
Şu şeyleri çeksene ya.
Ben ne çekeceğim? Katocu var orada abi.
Lan ne katocusu?
Yok yok yok, öyle bir dünya yok hadi. Öyle bir şey yok abi. Ben buraya çalışmaya gelmedim.
Neye geldin ya?
Gezmeye geldim ben. Ben yaptım abi ben işimi. Dur. Kepçeler götünü kaldırıyor. Dur. Ha bakalım. Ha bakalım. Ha bakalım.